Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bu duyuru yapmak istiyorum. Şimdi ben kanalın adı değiştirdim. Ginepik Dünyası koydum. Çünkü orada ginepiklerimi paylaşacağım. Ginepiklerimle günlük günlük vloglarımı, ne yaptıklarımı, nasıl bakım yaptıklarımı onları falan paylaşacağım. Mesela tüylerini keseceğiz birisine. O yarın video gelecek. Babam kesecek onun tüylerini. Şimdi arkadaşlar Pelin şöyle göstereyim. Küçük harflerle Pelin Akal yazınca çıkıyor. Çok bulanık oldu. Bakın gördüğünüz gibi küçük harflerle Pelin Akal yazıyorsunuz. Ve yedi abone olmuşum bile. Ve girince de zaten şöyle Ginepik Dünyası diye çıkıyor arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi. Hem yedi abonem var hem de bir tane videomu yedi kişi görüntülemiş. Onları çok seviyorum. Buradan da öpüyorum. Instagram hesabımın adı Pelin, küçük harflerle Pelin Akal. Onu da unutmayın. Bakın bir daha gözüküyor mu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle çıkıyorum ben zaten. Ee, Ginepiklerin profil fotoğrafını koymayacağım. Eğer koyarsam benim kim olduğunu falan unutursunuz. Ve bir sürü Ginepik Dünyası diye kişiler var. Öyle arkadaşlar. Yani o kanalıma da abone olun arkadaşlar. Orada ginepiklerimin videosu falan, hayvanlarımın videosu gelecek. Hem buraya da abone olun hem diğer kanala da abone olun. Görüşürüz.